Günaydın Murat, nasılsın?
Günaydın Roni. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Oldukça önemli ve yoğun bir haftaya başlıyoruz. Piyasaların bu hafta yurt içi piyasanın gözü kulağı tabii ki Perşembe günü açıklanacak Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak.
Evet.
Daha sonra ise Cuma günü hem Fitch'in hem de Moody's'in olası bir karar alması bekleniyor. Yani burada tabii ki her ne kadar not ya da görünüm değişikliği beklenmese de bu kurumların yapacağı açıklamalar önümüzdeki süreçte piyasaların seyri açısından oldukça önemli olacaktır. Tabii bir sürpriz de olabilir diye söyleyelim. Dediğim gibi ama haftanın en önemli konu başlığı Merkez Bankası'nın faiz kararı. Beklentiler 250 baz puanla 350 baz puan arasında şekilleniyor. Zaten belirli bir süredir de aslında endeksteki iyimser havanın aslında faiz indirimi beklentisiyle olduğunu söylüyorduk. Burada zaten özellikle biz de faiz hassasiyeti yüksek olan şirketleri de ön plana çıkarıp önümüzdeki süreç boyunca da bu hisselerin takip edilmesi gerektiğini savunuyorduk. Onun dışında global piyasalarda da oldukça önemli bir haftaya başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta ABD'de TÜFE verisini almıştık. Bu hafta ise ABD'de PMI verileri açıklanıyor olacak. Bu da bence oldukça önemli. Hani bizim buradaki yurt içindeki sanayi sektörü açısından da bence hani oradan önemli mesajlar, sinyaller alınabilir genel bir görünüm açısından. Bir de Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Orada herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Yani daha fazla uzatmayayım, aslında hem yurt içinde hem de yurt dışında oldukça veri akışının yoğun olduğu bir haftaya başlıyoruz. Bir de piyasa katılımcıları anketi bugün saat 10'da açıklanıyor olacak. Onu da yeniden ben hatırlatmış olayım. Senin ekleyeceklerin yoksa istersen buradan haberlere şöyle birazcık göz atalım.
Olur. Yani global tarafta çok böyle bence majör bir haber yoktu bu hafta.
Hı hı.
Bir hani tarifelerle ilgili 1 Ağustos'ta Avrupa'ya karşı tarifelerin devreye gireceğiyle ilgili bir haber vardı.
Evet.
Ticaret Bakanı Lutnick'ten. Ya onun dışında hani TCMB verileri vardı. Oradan ilgini çeken bir şey var mı senin?
Hı hı. Yani her hafta aldığımız BDDK verileri mesela yine orada açıklandı ama bence hani ekstra bence şu an okuyup yorumlamamızı gerektirecek bir veri yoktu diyebilirim.
Evet.
Orada şey de önemli. Trump'ın Avrupa Birliği menşeli ürünleri yeniden hani %15, %20 aralığında bir gümrük vergisi getirilmesini talep etmesi de birazcık risk iştahını baskıladı aslında ama hani genel hatlarıyla baktığımızda mesela S&P 500 endeksinin yine tarihi zirvesini yenileyerek geçtiğimiz haftayı tamamladığını gördük. Hani her ne kadar burada haber akışları birazcık kafa karışıklığı yaratsa da aslında son haftalarda ABD piyasalarında güçlü görünümün devam ettiğini söylemek mümkün.
Bu sabah açılışa baktığımızda genel hatlarıyla aslında pozitif bir görüntü var. ABD vadelileri birazcık pozitif, %0.2-0.3 civarında pozitifti. Asya'da da genel hatlarıyla iyi bir görüntü var. Hani bu sabah da açılışın sınırlı pozitif olmasını bekleyebiliriz yurt içi piyasalarda. Dilersen KAP haberleri tarafına bakalım. Bilanço dönemine başlamış olduk Türkiye Sigorta ile birlikte.
Evet. İlk bilançomuz.
19 Ağustos'ta sonlanacak. Sen şey yapmak ister misin? Türkiye Sigorta'nın bilançosunu.
Ya beklentinin üstüne bilanço gelmiş oldu.
Hı hı.
4.8 milyar TL. Genel olarak beklentiler %7 kadar üstüne yazmışız.
Hı hı.
Yıllık %58 artışla. Yani tabii sigorta sektörü hani faizlerden de yararlanabilen bir sektör. O anlamda hani aslında bu dönemde öne çıkıyor. Onun dışında Türkiye sigorta dışında var çok majör bir haber yok. Yani bir tane Çelebi'nin daha mahkemesiyle ilgili süreçlerle ilgili bir haber var.
Evet. Yani orada da aslında halen değişik bir şey yok. Orada yine reddedildi.
Hı hı.
Hani dediğimiz gibi yeni bir haber değil. Zaten geçtiğimiz haftalarda çıkmıştı. Oldukça sert satış baskısı da getirmişti.
Evet.
Yine oradaki haber akışları tabii ki hissenin seyri açısından oldukça önemli olacaktır. Dediğim gibi onun dışında ekstra hani majör nitelikte bir haber yok. Biz de şirketlerle ikinci çeyrek için görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Detaylı bir biçimde kar tahminlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama hani şöyle genel bir mesaj verecek olursak aslında ikinci çeyreğinde hani çok sürpriz olmasını beklemiyoruz genel hatlarıyla. Hani mesela sanayi tarafında da hani çok pozitif şekilde olacağını beklemiyoruz diyelim.
Hı hı.
Onun dışında Patek'in de bilançosu açıklanmış. Orada ciroda %42'lik bir artış varken net zarardan da kâra geçmiş.
Evet. Ama faaliyet zararı büyümüş. O yüzden çok da olumlu algılanır mı bilmiyorum şey olarak.
Aha, evet, dediğin gibi.
Operasyon olarak çok iyi durmuyor şirket.
Pay geri alımları yine aynı şekilde devam ediyor. Burada da Akfen grubu senin dikkatini çekiyor.
Akfen grubu var orada. Tam gaz.
Onun dışında dilersen BIST 100'ü konuşalım.
Olur tabii ki.
BIST 100 endeksi son işlem haftasını %1'e yakın bir şekilde sınırlı diyebileceğimiz bir şekilde pozitif tarafta tamamladı. Şu anda günlük grafik açık. Cuma günü 10.366 seviyesinden bir kapanış gerçekleştirdik. Genel görünüm itibariyle 10.400 puan seviyesinin aşılamaması burada birazcık yukarı yönlü hareketleri baskılıyor. Ama bu hafta itibariyle bu seviyenin aşılmasını görebiliriz. Tabii ki burada haber akışları, veriler oldukça belirleyici olacaktır. İyimser hani veriler açıklanması halinde burada 10.400 seviyesi üzerindeki tutunmalarda yeniden 10.700-10.800 bandına doğru yükselişler görülebilir diye düşünüyorum. Alt tarafta ise 10.000 puan seviyesi önemli bir destek konumunda bulunuyor. Hem psikolojik hem de teknik açıdan oldukça değerli bir nokta. Bu seviyenin altında hani 9800-9900 bölgelerine doğru geri çekilmeler olabilir. Ama açıkçası biz hani bu seviyelerin altında pek kalıcı olmayacağını düşünüyoruz BIST 100 endeksinin diyelim ve bugünkü önerilerimize geçelim. Aksa, Anadolu Hayat ve Doğan Holding'i bugün teknik olarak bültenimizde yer verdik.
Hı hı.
Aksa'da şöyle bir görüntü var. Özellikle Cuma günü işlem hacmindeki toparlanma burada benim oldukça dikkatimi çekti. Son 20 günlük işlem hacminin oldukça üzerinde bir işlem hacmiyle Cuma gününü tamamladı. Endeksten de pozitif ayrışarak günü tamamlamış oldu. Burada kısa vadede aslında konsolide bir yapı görüyorduk ama yeniden şu 9.30 TL seviyesinde bulunan direncin kırılması burada yukarı yönlü momentumu birazcık daha destekler nitelikte. Bugün 9.30 TL seviyesi üzerindeki hareketleri yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Kısa vadeli direnç olarak burada yeniden 9.70 TL seviyeleri hedeflenebilir. Senin ekleyecek bir şeyin yoksa ben diğer hisselere geçeyim.
Yok, Aks tarafında bir şey yok. Anadolu Hayat.
<clears throat> Anadolu Hayat tarafında da diplerin burada yükseldiğini görüyoruz. Yine Aksa gibi işlem hacminin Cuma günü oldukça sert bir şekilde yükseldiğini gördük.
Hı hı.
Bu da tabii ki hani yükseliş görüntüsünde oldukça değerli bulduğumuz bir şey. İşlem hacminin yüksek olması. Burada 81 TL seviyesinin aşılması ilk etapta dikkatimizi çekti. Genel görünüm itibarıyla çok kısa vadede 83 TL seviyesi üzerindeki tutunmalar burada pozitif görünümü destekleyebilir diye düşünüyoruz. Anadolu Hayat tarafında da burada da zarar kes seviyemiz 82 ve son olarak Doğan Holding bugün önerdik.
Senin sevdiğin ve rapor yazdığın şirketlerden bir tanesi.
Evet, Doğan Holding'e de dediğin gibi uzun vadede BM devam ettiğimiz ve raporumuzun bulunduğu bir şirket.
Hı hı.
Burada da kısa vadede yine işlem hacmindeki artış dikkatimizi çekiyor. Faiz indirim sürecinden Doğan Holding'in de pozitif olarak etkilenmesini bekliyoruz. Son günlerde birazcık haber akışı yoğundu aslında. Portföyünde birazcık daha sadeleştirmeye giderek bazı varlıklarını sattı. Bunları da aslında pozitif olarak değerlendirdik. Çünkü sattığı varlıklarda aslında borç yükü fazla olan şirketlerdi. Bu nedenle temel açıdan da pozitif olarak destekleyecektir Doğan'ı.
Hı hı.
Teknik açıdan baktığımızda bugün burada yeniden hani 16.20 TL kabaca bu seviyede bir dirence yaklaştığını görüyoruz Cuma günkü kapanışıyla birlikte hissenin. Bugün 16.20 TL seviyesi üzerindeki tutunmalar yeniden burada yükseliş hareketini destekleyebilir diye değerlendiriyoruz Doğan Holding tarafında. Söyleyeceklerim bu kadar. Dilersen gelen sorulara geçelim.
Geçelim sorularına bakalım. İlgini çeken var mı sorulardan?
Kuzey Boru var, Kontrolmatik var, Kocaer var. Şöyle sırayla başlayayım ben o zaman.
Olur olur. Baştan gidelim.
Kuzey Boru'da faizden etkilenir mi diye bir soru gelmiş. Yani şöyle söyleyebilirim size. Tabii ki burada Kuzey Boru'yu yakından etkileyebilecek makro veriler konut satış istatistikleri olabilir. Burada birazcık daha hani GYO, çimento sektörüyle birlikte değerlendirdiğimiz bir gruba sokabiliriz Kuzey Boru'yu. Aynı şekilde Kalekim'de hani hem inşaat ve yapı malzemeleri olarak. Hani genel hatlarıyla baktığımızda tabii ki faiz indirim sürecinin başlaması aslında sektörde canlılığı desteklemesi beklentisinden dolayı olumlu yönde etkilemesini bekleriz Kuzey Boru'yu. Onun dışında şirketin ihracat oranı da yüksek. Yurt dışında da faaliyetleri var. Genel olarak biz toplantı notu hazırlamıştık. Şirketi sitemizde de mevcut. Çarpanlar bazında baktığımızda aslında biz ucuz olarak değerlendiriyoruz mevcut seviyeleri. Bu nedenle hani uzun vadeli düşünenler için bu seviyelerin ben makul olduğunu söyleyebilirim. Fiyat grafiğine baktığımızda da aslında sert bir geri çekilme sonrasında birazcık daha burada konsolide bir şu anda yapıda işlem gördüğünü söylemek mümkün. Genel hatlarıyla bence burada 11-11,5 TL seviyesi üzerindeki kalıcılığını sürdürmesi hisse açısından olumlu. Ama son günlerde birazcık işlem hacminin ben zayıf kaldığını söyleyebilirim. Hani birazcık burada işlem hacmindeki toparlanmayla birlikte görülecek bir yükseliş ivmesi daha destekleyici olacaktır teknik görünüm açısından. Dediğim gibi burada 11 TL, 11,5 TL bandı üzerindeki tutunmaların devam etmesi genel hatlarıyla bu görüntüyü koruyabilir diye söyleyebilirim Kuzey Boru için. Kontrolmatiğe bakalım istersen.
Bakalım. Ya onlar da yeni bedelli sermaye arttırma olmuştu. O tabii piyasa tarafından olumlu algılanmadı. Ve genel olarak enerji sektöründeki hani geri çekimlerden de çok etkilendi şirket.
Hı hı.
Hani ciro anlamında çok büyüme planları olan bir firma. Faaliyet karları da böyle olumlu işler bekliyorlar. Ama hani yakın dönemde böyle bir ne kadar öne çıkar ondan emin değilim. Yani bu son haber akışlarından sonra.
Hı hı.
Yani takipte kalmak gerekiyor. Sonuç olarak hani borsa yaşadıktan sonra iyi performans göstermişti ve bir çok çok büyük bir geri çekilme de yaşadı.
Evet, bir ara oldukça.
O yüzden yeniden hareketlenebilir. Yani şirketin yönetimi de sürekli işleri büyütmek üzere çalışıyor.
Hı hı.
Yani takipte kalması gerekiyor. Teknik olarak ne görüyorsun?
Yani kısa vadede tabii ki şu düşen trendin kırılmaması halen burada fiyatları baskılıyor. Ama çok yakın görüntüde burada yeniden diplerin yükseldiğini görüyoruz. Bence burada 23 TL seviyesinde bulunan yatay direnç seviyesi oldukça önemli. Bu seviye aşılmadan burada yükseliş hareketleri yine sınırlı kalabilir diye düşünüyorum. Hani en azından işlem yapmayı düşünenler 23 TL seviyesi üzerinde hacimli kalıcı bir kapanış görürse daha iyi bir sinyal alacaktır diye söyleyebilirim ben kontrolmatik için. Bu seviye aşılmadığı takdirde hani birazcık daha dışarıda izlemekte fayda var diye söyleyebilirim.
Kocaer var. Ona bakalım dilersen. Kocaer'i de orta uzun vadede beğeniyoruz.
Hı hı.
Burada teknik görüntüde çok sert bir geri çekilme vardı. Burada yeniden tabii ki bir tepki alışının etkili olduğunu gördük. Daha kısa vadeli görüntüye baktığımızda ise Cuma günü oldukça iyi bir şekilde günü tamamlamış.
Evet.
Zaten son 2-3 haftadır da demir cevheri fiyatlarının arttığını görüyorduk. Bunlar da aslında hem Ereğli hem Kardemir hem de Kocaer için pozitif birer temel haberler. İşlem hacmi Cuma günü geçtiğimiz günlere kıyasla iyi bir şekilde tamamlanmış. Burada neyi takip edebilir yatırımcılarımız? Şurada görüldüğü üzere yatay bir direnç mevcut 14 TL seviyesinde.
Hı hı.
14 TL seviyesine kadar yükselişler devam edebilir. Ama hani burada önemli olan bu seviyeden bir kar satışı gelecek mi yoksa hisse bu seviyeyi aşıp yoluna devam edecek mi? Bu nedenden dolayı 14 TL seviyesini yakından takip etmekte fayda var diye söyleyebilirim ben. Geri çekilmelerde ise yine burada 13 TL seviyesinin önemli bir destek konumunda bulunduğunu ben söyleyeyim. Türk Hava Yolları gelmiş. Türk Hava Yolları'nda genel görünüm itibariyle aslında Ocak-Haziran dönemindeki yolcu verilerinde iyi diyebileceğimiz bir performans gerçekleşti. Orada yılın başında kargo tarafında birazcık zayıf veriler alıyorduk.
Hı hı.
Ki ikinci çeyrekte de kargo tarafındaki birim gelirlerin birazcık daralmasını bekliyoruz. Ama genel hatlarıyla bence operasyonel anlamda güçlü görüntüsünü sürdürmeye devam ediyor. Hatırlayacak olursan geçtiğimiz aylarda jeopolitik gerginliklerin etkisiyle zaman zaman evet çok geri çekilme oldu.
Çok geri çekilme yaşadı o da.
Hatta bazı bölgelere uçuşlar kapatılmıştı.
Evet.
Ama tabii ki çok sınırlı ülkelerde ve sınırlı sürede kapatıldığı için aslında bunların biz genel olarak operasyonlara çok fazla bir etki yaratmasını beklemiyoruz.
Hı.
Petrol fiyatlarındaki ani yükselişler de hani burada tabii ki şu düşüşü destekleyen bir faktör olmuştu. Ama hani bilanço tarafına baktığımızda bu petrol fiyatlarındaki yükselişin oldukça uzun sürmemesi aslında birazcık daha dengelemiş oldu. Hani bu nedenden dolayı çok da oradan kötü bir etkisinin olmasını ben beklemiyorum açıkçası. Burada tabii ki hani önümüzdeki süreçte yine ne önemli olacaktır Türk Hava Yolları'nın seyri açısından? Tabii ki bizim turizm verilerimiz, şirketin yolcu verileri önemli olacaktır ve petrol fiyatları artı jeopolitik riskler yine burada hissenin fiyatını belirleyecektir. Ama biz burada şirketin dolar bazında hem cirosunu hem de FAVÖK'ünü yine ikinci çeyrekte de arttırmasını bekliyoruz. Net kar tarafında ise geçtiğimiz yılın aynı çeyreğine kıyasla Benzer bir şekilde yine burada açıklanmasını bekliyoruz. Kur farkı gelirlerinden kısmen orada negatif etkiler görülebilir. Ama hani öyle ekstra da kötü bir bilanço açıklamasını beklemiyoruz Türk Hava Yolları'nın. Mevcut seviyeler bence halen burada ucuz. Ama tabii ki son dönemde jeopolitik haberlerin oldukça etkili olması burada birazcık hisseyi baskılıyor. Yukarı tarafta bence 300 TL seviyesinin üzerindeki tutunmalar oldukça önemli. Alt tarafta ise kısa vadede burada 280 ve 267 TL bantlarını yatırımcılarımız takip edebilir diye söyleyebilirim ben Türk Hava Yolları için. Söyleyeceklerim bu kadar. Muratçım, senin bekleyeceğin yoksa?
Yani benim de tarafımdan bu kadar. Vadeli de hafif arttı gibi gözüküyor.
Evet, vadeli dediğin gibi %0.4 civarında artıda. Umarız iyi bir gün, iyi bir hafta olur diyelim hepimiz için. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.
İyi seanslar, görüşürüz.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce